Annenle babanın gözünde böyle çapkın, mankenlerle takılan, ne bileyim çiğ et yiyen falan. Züppenin tekiyim, öyle mi?
Aynen öyle.
Sen de buna gülüyorsun yani.
Ne yapayım artık söyleyecek bir şey bulamıyorum gerçekten.
Yani böyle saçmalık olmaz zaten. Ben gidip konuşurum annenlerle.
Olmaz. Ben konuşacağım. Yani biraz daha zaman ver.
Ah Sanem ah. Vallahi bravo, ne diyeyim ki?
Ben hep başımı belaya sokuyorum değil mi? Olsun, sen de çok güzel krep yapıyorsun.
Yarasın, afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun.
Hoş geldiniz.
Geçen gece burada küçük el çantamı unutmuşum da onu almaya gelmiştim. Emre ile de kapıda karşılaştık.
Biz de toplantı için konuşuyorduk. Can Bey de öyle aç karnına olmayalım diye de kahvaltı hazırladı bu şekilde.
Bol bol krep var. Yer misiniz?
Yok ya bizim özelimiz...
Yeriz, yeriz. Bayılırız krebe. Bayılırız.
Kahve getireyim o zaman sana. Çantanı da getireyim.
Olur. Teşekkürler. Sanemciğim, dün ne kadar eğlenceli bir çekimdi öyle. Çok tebrik ederim seni. Sayende oyunculuk da yaptım yani.
Ben teşekkür ederim size. Yani siz kabul etmeseydiniz kimse kabul etmeyecekti.
Zevkle. Cancım, Sanem çok yetenekli bir kız. Ona sahip çık. Yakında ajansıma transfer etmek isteyebilirim.
Sanem nerede olmak isterse oraya gider.
Teşekkür ederim Aylin Hanım.
Kahven, çantan.
Emre sen bunu al, ben daha yemeyeceğim. Orada tabak yok çünkü bile.
Masada tatlandırıcı var mı? Gerçi benim çantamda vardı da. Ya rujlarım gitti.
Sanem bu senin nişan yüzüğün değil mi?
Abi.
Emre bir dakika. Sanem bu senin nişan yüzüğün değil mi?
Evet, benim.
Ne işi var Aylin'de? Sanem bu kadar komplike bir soru sormuyorum ki ben ya. Bir şey söylesene ya. Ne işi var Aylin'de? Çok basit. Anlatsana.
Can, yüzüğü biz satın aldık. Ben kampta görmüştüm Sanem'in elinde, çok beğenmiştim. Emre araştırmış, tasarım yüzükmüş. Bir eşini daha bulamayınca, Sanem'le Osman da ayrılınca.
Sanem benim neden haberim yok bütün bunlardan?
Ben gitmek istiyorum Can Bey.
Bir dakika Sanem nereye? Ne oluyor Sanem? Sen niye satıyorsun yüzüğü? Siz niye alıyorsunuz yüzüğü?
Can şöyle oldu, ben açıklayayım.
Abi aslında...
Aslında Emre yüzüğü Osman'dan satın aldı. Emre bana evlenme teklif etti. Biz nişanlandık.
Neden benim haberim yok?
Çünkü sürpriz yapmak istedik. Sanem'e de söylememesini ben söyledim.
Nişanlandınız yani.
Aynen öyle.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz. Umarım kızmamışsındır. Biz sana sürpriz yapmak için söylemedik. Yani kimse bilmiyor.
Kızmadım. Al.
Tebrik ederim ben de. En iyisi ben artık gideyim, iyi günler.
Sanem nereye gidiyorsun?
Şimdi annemle ilgili bir şey vardı. Ben onu unuttum. Gitsem iyi olacak.
Bekler misin Sanem? Sanem bekler misin Sanem?
Can bir saniye. Can izin verirsen ben konuşayım. Benim yüzümden oldu. Gururu kırıldı kızın. Sen de biraz sert yapınca biz kız kıza konuşalım, olur mu?
İyi peki. Acele et gidiyor çünkü. Nişanlandınız ha? Niye bana söylemiyorsunuz? Gizli kapaklı işler yapıyorsunuz tuhaf tuhaf.